Adamsın. Ee, arkadaşlar yaşı bu arada yirmi. Hani yanında küfürlü konuşuyorum. Çocuk falan zannetmeyin yani. Ee, kol gibi de e, her türlü hallederim diye.
Ya hocam sıkıntı yok.
<laughs>
T C'yi kapatır kimlik bile gösteririz gerek. Şimdi diyorsun ki bir saniye diyeyim sigara içeyim diyorsun. İçemiyorsun hocam yani. Sigara içerken adam...
Sigara içme oğlum sen de. Ne sigara içiyorsun amına koyayım?
Yok yani mesela şey olarak söylerim ben.
Hani senin bir kız arkadaşıyla var mı kız arkadaşın bu ara?
Var hocam.
Dümenden mi harbiden mi?
Harbiden var.
Ya tamam mı? Ulan bak kendimden geçiyorum yine amına koyayım. Kusura bakmayın İrfan Hoca. Hani yüzüme gelse. Yok hoca mıymış bilmem ne. Ya hoca değilim diyorum, adam yine hocasın diyor amına koyayım.
Neyse buradan tekrar altını çizelim. Kadir Hoca'nın hocalık iddiası yok, bu işi bilir. Yani ama iddiası yok derken bilmez anlamında demiyor.
Yani nasıl yok amına koyayım? Videoların öyle.
O kameranın karşısında olduğunda anlattım ya, yapıyor ama normalde gayet efendi, kendi halinde bir arkadaş.
Aynen saygılı bir delikanlıya benziyor.
Merhaba. Bir süre önce Kadir Hoca ile Altın Çocuk lakaplı e, Ahmet'in videosunu paylaşmıştım. Bir çocuğun karşısında Kadir Hoca'nın konuşma şeklini, üslubunu beğenmediklerini söyleyen arkadaşlar bir takım eleştirilerde bulundu bana. Ahmet on dokuz yirmi yaşında genç bir arkadaş. Çocuk değil. Önce onu belirteyim. Kadir Hoca'nın üslubu da sadece sosyal medyada biraz daha fazla, normal hayatında da bunun biraz daha altında olmasına rağmen böyle bir insan. Kadir Hoca'yı ben severim, dostumdur, arkadaşımdır. Ama konuşma şeklini tasvip ediyorum anlamına gelmez bu. Fakat sosyal medya takipçileri Kadir Hoca'yı bu şekilde tuttu. Kadir Hoca bir ay küfretmeden video yapsa birçoğunuz unutur gider. Bu şekilde seviyor. Sevmeyen var, nefret eden var. Bunlar ayrı bir tartışma konusu. Ahmet de bir takım paylaşım videolarında bir takım kanallara canlı davetler ediliyor ve burada influencer arkadaşlar birilerine küfrettiriyor. Ahmet de bu şekilde tutuldu. Benim buradaki amacım Ahmet'i kendi izleyicilerime biraz tanıttıktan sonra Ahmet ile farklı bir video çekeceğim. Ahmet'in hayatı, Ahmet'in hayalleri, Ahmet'in çevresi, Ahmet'in ailesi, hayattan ne beklediği, ne yapmak istediği gibi düşüncelerini anlatmasını isteyeceğim. Ahmet ailesi kendi halinde esnaf, babası çalışıyor bir yerde ve normal alın teriyle ekmeklerini kazanan insanlar. Ahmet'in bulunduğu çevre Ahmet'i çok etkiliyor. E, sosyal medyadaki takipçiler de bu tip olağan dışı şeylere ilgi gösteriyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu arkadaşı, Ahmet kardeşimizi bu şekilde yönlendirip Sürekli küfrettirerek onun üzerinden yayınlar yapan arkadaşlar bir defa doğru yapmıyorlar. Ben Ahmet'i niye aldım? Önce Ahmet'i kendi kanalımda tanıtmak istedim. Göreceğiniz gibi de Ahmet normalde, normal bir ortamda öyle çok küfreden falan biri değil. Sosyal medya bunu körüklüyor. Yani sosyal medya insanları yönlendiriyor. Hayatımızı yönlendiriyor. Sosyal medya hem adalet sistemini yönlendiriyor, hem hayatımızı yönlendiriyor. Bir algı e, yaratıyor bizler. Ben farklı bir açıdan bakmak için bir iki tane Ahmet'i tanıtan, Altın Çocuğu tanıtan video çektikten sonra onunla daha farklı, yani şu ana kadar çekmediği, paylaşmadığı şekilde bir video çekeceğim. Burada bana birçok eleştiri geldi. Haklıdır, doğrudur, bir şey demiyorum ama bu eleştirileri yaparken lütfen önünü arkasını bir araştırın, bir sorun. Ben zaman zaman yorumlara da cevaplar yazdım. Benim yapmak istediğim sosyal medyanın toplum üzerinde, insanlar üzerindeki kötü etkisinin nasıl büyük bir etki yaptığını göstermek ama sosyal medyadaki bu durumun gerçekte sanal olduğunu, gerçek yaşamların çok farklı olduğunu, gerçek beklentilerin çok farklı olduğunu anlatmak istedim. Son Ahmet'le çekeceğim videoyu yayınlamadan önce bu yaptığım iki video yanlış anlaşılmalara sebep olabilir. Bir sonraki videoyu, yani Altın Çocuk Ahmet'le çekeceğim videoyu bekleyin. Orada hem bu eleştirilere cevap vereceğim hem de topluma olabildiği kadar, elimden geldiği kadar da belli bir mesaj vermeye çalışacağım. Bu nedenle yapılan her türlü eleştiriyi kabul ediyorum. Bir hakarete varmadığı sürece her türlü eleştiriye açığım ben. Ama lütfen sonunu izleyin, sonunu bekleyin. Ondan sonra karar verin. Teşekkür ederim.
İçim diyorsun ki bir söyleyeyim sigara içim diyorsun. İçemiyorsun hocam yani. Sigara içerken adam...
Sigara içme oğlum sen de. Ne sigara içiyorsun amına koyayım?
Yok yani mesela şey olarak söylerim ben.
Evet, sizin yaşınızdakilerde öyle bir sıkıntı olabilir.
Var.
Ee, neden? Şimdi seni çekemeyen gençlik olur, tamam mı? Ee, sen az önce dediğin gibi hiçbir şeye sap olamamış.
Evet.
Ee, böyle ona buna takılma adeti olan, hani senin bir kız arkadaşıyla, var mı kız arkadaşın bu ara?
Var hocam.
Dümenden mi harbiden mi?
Harbiden var.
Adamsın. Ee, seni çekemediğinden sana laf atabilir. Böyle bir sıkıntı yaşayabilirsin, doğru.
Evet.
Ha benim var mesela bak, YouTube'a girme, girdiğim, sosyal medyaya girdiğim zaman üç sene evvel girdim ben. Ee, ben YouTube'da izleneceğim, edeceğim veya işte bundan bir gelir olacak falan filan zaten düşünmüyorum. Birine video yaptık, adam bana kanal açtı. Birdenbire patladık. Zaten bu işte birdenbire patladım, patladı, patlamadı. Daha siktim sene bir sikim olmuyor yani.
Evet hocam.
Ee, arkadaşlar yaşı bu arada yirmi, hani yanında küfürlü konuşuyorum. Çocuk falan zannetmeyin yani. Ee, kol gibi de e, her türlü hallederim diye.
Ya hocam sıkıntı yok.
<laughs>
T C'yi kapatır kimlik bile gösteririz gerek, gerekirse.
Tamam oğlum, biz sana inanıyoruz amına koyayım. Niye yalan diyeceksin yani?
Ya yani sen inanıyorsun hocam yani.
on dokuz yirmi.
Hani o şey izliyorlar ya.
Ya inanmayana da siktir et amına koyayım.
Aynen öyle.
Ne ona mı kafamızı takalım yani şimdi?
Aynen öyle. Ben devlete kanıtladıktan sonra, bir olay olduktan sonra.
Ee, yani ee, Ne diyelim İrfan Hocam?
Valla yani şey güzel bir giriş yaptı. Belli bir sosyal medyada tanınmışlıktan sonra rahat hayatımı yaşayamıyorum.
Evet.
Yani anlatmak istediği buydu.
Aynen e, doğru diyorsun. Şimdi bak o sosyal medyaya girdikten sonra hakikaten şimdi mesela e, ben hayatıma daha çok dikkat ediyorum bak bu yaşımda bile. Neden? Şimdi mesela bayanlarla yengen kızıyor, tamam mı? E, bayanlarla e, resim çektirdiğim zaman. Tabii benim kalbimde bir kötülüğü yok, yok. Yani bayanlarla resim çektirirken ama tabii ki bunu senin sevgilin olur, manitan olur, e, o karşı çıkar. Veya bir yere gidip bir yanlış yaptığın zaman yani halkın e, yanlış diye nitelendireceği veya birçok insanın nitelendiremeyeceği olayları bile sen onu yanlış yaptığını seni biri çektiği zaman vay sen Türkiye'nin en kötü adamı oluyor.
Evet.
Şimdi benim mesela küfürüme böyle çok kızan oluyor bazıları, tamam mı? Birçoğu da seviyor da. Ya hocam ağzım bozuk kırılır. Ya amına koyayım bu memlekette herkes sövüyor zaten. Şimdi göt oğlanı hemen orada şey şekline giriyor, tamam mı?
Aynen öyle.
Ulan bak kendimden geçiyorum yine amına koyayım. Kusura bakmayın İrfan Hoca. Hemen şey şey kibar rollerine giriyor, tamam mı? İşte küfür ediyor. Ya ben Türkiye'nin yüzde doksanı hep küfür ediyor. Yani bir kahveye girsen, bir topluma girdiğiniz zaman yüzde doksanı küfür ediyor dayı yani. Adam kahvede okey oynuyor. Vay amına kodumun kağıtı diyor mesela. Bu kahveciyi sövmüyor aslında. Bu bizde bir şey gibi olmuş, tamam mı? Bir laf gibi olmuş.
Kimse sütten çık o şeyden değil işte.
Kimse sütten çıkmış ak kaşık değil.
Evet hocam.
Ya şimdi tabii ki küfür bak günahtır normalde. Yanlıştır ama e, yapıyoruz. Allah affetsin diyelim yani.
Aynen öyle abi.
Ya kimsenin namusuna bakmıyoruz. Bakıyor musun yoksa?
Yok hocam Allah.
Kimseye yan, kimsenin malını çalıyor musun? Yok.
Yok.
E biraz da küfür edelim amına koyayım. Ne olacak yani? Yanlış mı kanka?
Ya zaten ben normal hayatımda fazla küfür etmem hiç normalde.
Ya sen videolarında çok küfür etmiyorsun aslında.
Yani.
Yo biraz kaçırıyor, kaçırıyor. O, o-
Ya biraz
Ya şimdi
onun için
kaçırsın abi.
eskiden hocam.
tepki tepki onun için normal hayatını yaşıyor ama gerçekte öyle değil.
Şimdi
Tepkiler de ona göre oluyor. Yani
Şimdi hocam normal hayatımda da küfür ediyorum. Tabii bazen ortam oluyor küfür ediyorum ama bir süre şimdi bundan ben sosyal medyaya iki bin yirmide başladım. dört sene olmuş. dört sene önce çocuk bana geliyordu. Selamun aleyküm, aleyküm selamdan amına kodumun ol diyordum mesela.
Ee,
Şimdi bazı şeyleri anladım bir de büyüdüm yani artık bir de.
he, o zaman tabii çocuktur. Ee, o lafın nereye gideceğini ama bundan sonra deme başına iş alırsın yani.
Yok hocam.
Şimdi ben de sövüyorum ama ben ortaya sövüyorum.
Tabii hocam.
Şimdi millete hani biri yer, iki yer, üçü yer, dördü yer, beşincisi yemez, adamı sikerler yani, tamam mı?
İlla çıkar.
Ee, kaba konuşuyorum. Kusura bakma.
Evet hocam.
bu, bu arada e, biraz karıştı ortalık. Normalde küfür ve e, şeyleri biraz erteleyelim ya da yapmayalım diye bir video çekerken
Abi şimdi Kadir Hoca altın çocuk olduğu bir yerde illaki kaçırıyor. Bak ben en çok şeye kızıyorum. Geçen bana birisi dümenden sallamış. Beni e, şey yapmış. Sen de biliyorsun da isim vermeyelim. Ya işte bazı sporcular var işte sövüyor, siliyor. Ya kardeşim ben sporcuyum demedim ki.
Yani benim bir tane videomda bulsun ki ben sporcuyum, ben hocayım dediğimi amına koyayım lafı kabul edecek. E sen şimdi götüne kazık arıyorsun abi yani mecburen bize saygı duyuyoruz bilmem ne yapıyoruz.
Şimdi bunu birkaç defa söyledim de yine açıklık getirelim. Kadir Hoca normalde e, hocayım hiç demedi. Ama Atakan bir isim e, koydu değil mi?
Demedim ha.
Kadir Hoca diye. O öyle öyle gitti.
Aynen o akla girdi.
Ne bir body hocasıyım, ne bu işte iddialıyım, ne bu işi bilirim hiçbir zaman demedi ve her defasında da ben hoca değilim kardeşim diyor.
Aynen.
Burada sanki e, spor hocasıymış gibi, bunun okulunu okumuş gibi her konuşmasında bir eleştiri var.
Ya hem bir de, de, de düşün ki dedim. Sana ne girip çıkıyor o zaman? Hani sana derken o insanları kastediyor.
Yani söyleyene, söyleyene. Evet.
Ya diyelim hoca, herkes hoca bu memlekette zaten. Biz bak bizim memlekette üç şey çok bilinir.
Sen
Bir dini iyi bilinir, bir spor iyi bilinir, bir de siyaset iyi bilinir.
Siyaset, evet.
En hıyar adam bile bu üçünü bilir.
Hocam bak benim e, genel olarak kullandığımız bir şey var. Vücut gelişimi için söylüyorum. üç ay yapan hocadır.
He öyle.
altı ay yapan hocaların hocasıdır. Onun artık üstüne laf konuşamazsın.
E aynı.
Onun için dediğin gibi yani herkes hoca.
Bu iş böyle.
Yani sen de bir şekilde hocalık yaptın ama iddian var demiyorsun. Onun üzerine sanki sanki seni yani e, Mister Olympia'ya gitmiş bir sporcu ya da e, onun antrenörü gibi eleştiriyor.
Ya tabii ki iddiam yok abi yani. He. Ya ben bunu demememe rağmen bazıları sırf ha bana de ki bak şimdi işte ahlakı bozuk. Ya senin ahlak kitabını sikeyim ben. Affedersin.
Ahlak başka bir şey. Ağzı diyelim.
Yani he ben abi söverim yani.
A, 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 ahlaklık bir şey değil.
Ha benim bir kırmızı çizgilerim de var. Onlara da taviz de vermem. Ha gel benim yüzüme konuş hadi. Çık karşıma de kardeşim sen küfür et. Sana ne ananın amı derim sana ben. Hani yüzüme gelse. Yok hoca mıymış bilmem ne. Ya hoca değilim diyorum adam yine hocasın diyor amına koyayım.
Neyse buradan tekrar altını çizelim. Kadir Hoca'nın hocalık iddiası yok. Bu işi bilir. Yani ama iddiası yok derken bilmez anlamında demiyorum.
Yani
Gerçekten paylaştığı bilgiler, yani hani alaylı olmak vardır ya, işin pratiğinden gelmek. Birçoğuna ben altında imzamı atarım. Bilmiyor diyemeyiz ama benim iddiam yok diyor. Onun için Kadir Hoca'yı
ben yaşadıklarımı paylaşıyorum bak.
sen tecrübe olmakla bu işi yani
Ha, yani ben şunu yaptım, bunu yaptım, kıl yaptım, yün yaptım diyorum. Ha sen bunu kabul edersin, etmezsin. Hatta bir zaman ne oldu biliyor musun? Çocuğum ben bir e, mevzu anlattım sporla ilgili. Bana yazı yazdı Instagram'dan. Dedi hocam sen dedi hiç bok bilmiyorsun dedi. Dedim kanka söylediklerimde yanlış varsa sen söyle ben öğreneyim. Ya dedi ben daha öğrenme safhasındayım. Ee, ben seni e, yanlışını söyleyemem. Dedim oğlum sen geri zekalısın, aptalsın o zaman.
bilmediğini nereden biliyorsun dedi.
He, bilmediğimi ne biliyorsun o zaman inek.
Evet.
Şimdi ben böylelerini sövdüğüm zaman diyorlar ki ya hocam ağzım bozuk. Yani gel de ağzına sıçma ya. Çok özür dilerim.
Senin yanında böyle konuşmak da istemiyorum. Madem bilmiyorum beni ne eleştiriyorsun abi ya? Hani ben, sen şimdi desen Kadir Hoca sen bu konuda yanlışsın. Ha öyleysem tamam tartışalım yani.
Ya ona da yani
Ha sosyal medyada da bu laflar hep konuşulur. Ben bunu artık çok kafayla takmıyorum. İnanmıyorsan inanma abi yani. Olay bu.
o zaman çok gerilmeye gerek yok diyoruz.
He şimdi o tip ye, aynen bak bir.
Bu ara, bu arada sinirlendi farkındaysanız. Bazı aklına gelince birdenbire atıyor Kadir Hoca.
Şimdi ben söylemediğim kelimeleri veya iddialı olmadığım kelimeleri bana e, hitap ettikleri zaman kızıyorum. Lan ben öyle bir şey demiyorum. Ha sen hocaysan tamam hocalığını yap. Şimdi bu uzaktan eğitim mevzularla çok çıktı ya. Ben şimdi uzaktan eğitim ayda üç beş kişiye veriyorum biliyorsun. Adam güveniyor bana neyse. E, alan razı, veren razı. Birçoğunu da hatır belası yapıyor. O alamıyor ya. Onu kimse siklemiyor ya. E kardeşim sen de kendini siklet.
Eleştirecek.
Yani.
Bu arada alan razı veren razı derken yani faydası da oluyor. Biraz önce bir telefonla konuşma geçti. sekiz kilo verdiğini söyledi. Değil mi?
Evet, o adam o yirmi günde sekiz kilo verdi.
yirmi günde sekiz kilo. Yani bu iş yani iddialıyım demiyor ama işi bilmiyor da demek değildir.
Hani yapan adam bunu veriyor zaten.
Sonuç olarak yani Kadir Hoca'yı
Yani he. Bir de bak ben şuna çok kızarım dayı. Hayatım boyu. Bir insan kendini devam övdüğü zaman ben bilirim, ben yap, hatta bir arkadaşımız var. Ben üç beş tane video çektim onunla. Ona bile kaç sefer uyardım. Ya arkadaş kendini böyle hep anlatma.
Çok bile.
Sen yaptığın icraatla. Şimdi ben kilo verdim ya mesela bugün yarışmadaydım. Hocam süper oldun, diyeti nasıl yaptın, şunu nasıl yaptın, millet soruyor. Millete bir şey göstereceğim. Ee, ben öyle tahmin etmiyordum ama sosyal medyada bu seviliyor. Ee, az yediğin zaman kilo veriyorsun abi yani. Ha ne olur sen şimdi işi bilmezsin, e, kasını eritirsin, yağ oranı fazla olur. E biz işi biliyoruz, kas oranını e, elimizden geldiği kadar e, koruyup yağı eritmeye çalışıyor.
eritmeden, evet.
Antrenmanımızı yapıyoruz falan filan yani. E, ama ben e, hiçbir zaman uzmanım veya ben bu işi bir de hani Instagram'da veya şeyde e, şeyden de korkuyorum. Yani hatta bugün biri bana dedi ki laf lafı açıyor ya. Ya dedi ben mide kanaması geçirdim dedi. Spora devam etsem dedi, e, hocam dedi zararı olur mu? Bir de bağırsaklarında da varmış galiba. E, ülser mi? Öyle bir şeyi de ilk defa duydum. Vallahi dedim ben sana bir şey diyemem. Git bir doktora sor. Ben seni yanlış yönlendirip de hayatını etmeyeyim dedim yani.
Aynen öyle. Tabii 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 tabii.
Sonuçta bu, ben dedim mide kanaması geçirdim. Ben yapıyorum ama beni bağla.
Tabii.
Senin bir de bağırsağında sıkıntı var. Hani mide kanaması insanı öldürmez. Bir bildiğim kadarıyla.
Yani bu sporu yapmak ya da biraz bilmek doktor olmak demek değil.
Aynen he.
Doktorluk olduğunda büyük doktora.
Yani ben şeyden yani vicdan azabından korkuyorum. Ya ben şimdi bu çocuğa diyorum git şu işi yap, bu çocuk zarar görüyor ondan.
Yani herkes her şeyi bilemez. Biraz önce konuştuğumuz şeye
E, bilemez tabii abi yani. Ben doktor şimdi mesela birçok spor adamı kendini spor.
Ee, ortopediyi bilir, beyni bilir, her boku bilir. Ulan bir şey de bilmeyin amına koyayım. Ya doktordan iyi biliyor o adam ya.
Evet.
Biz onlara bir şey demiyoruz. E biz bir iki tavsiyede işte sporcuyum ya. Ne sporcusu ya? Body'nin ben spor diye kabul bile etmiyor. Ha bazıları o lafa da kızıyor.
Yok, yarışmacı olarak vücut geliştirme gerçekten tam anlamıyla spor diyemeyiz. Çünkü sağlıklı değil.
Yani.
Yarışmacı sporculardan bahsediyorum ama.
Aynen.
Normal salona giden, üç gün dört gün spor yapan insanlar doğal yollardan o sağlıklı.
Tabii tabii o yani sağlıklıdır zaten.
Ama vücut geliştirme yarışmacılık anlamında
Adam çakmış çakmış iğneyi ya yaşı gelmiş elli beş altmışa, tamam mı? Vücudu iyi ya işte biz şöyle hocayız. Hadi çalıştır birini beş sene.
biraz önce bir haber yine geçti. kırk beş yaşında pro olan bir adam hayatını kaybetti.
Yani.
Yani bu işler böyle. Yarışmacı olmak, pro olmak vesaire ayrı bir yol ama bunu spor olarak yapmak bambaşka bir yol.
Emreciğim kendine dikkat et, sen de ölüm tehlikesindesin bak. Allah'tan on gün kaldı. on gün daha ölmezsen daha bir şey olmaz.
Enver de bu arada yarışmaya hazırlıyoruz. Ben hazırlamıyorum daha doğrusu.
Ama desteğim var İrfan abi her zaman için yani.
Ee, destekliyorum. Ee, iyi de bir form tuttu.
Evet.
Bu ay sonunda, yani Ağustos'un sonunda milli takım seçmeleri var.
Şimdi bir de arkadaşlar, e, hazır mevzu açılmışken, şimdi İrfan Hocam'dan da e, biz devamlı görüşüyoruz. Fikir alışverişi de yapıyoruz yani bu spor konusunda. Zaten İrfan Hoca'yla da bel, belden aşağı devamlı konuşamazsın. Bak, bak bu akşam böyle bir yürüdük. E, şimdi Enver kardeşimiz, bak spor geçmişleri, ben daha önceki videolarda söyledim. Spor geçmişi yok. İki yıldır bu body'yi yapıyor. Ben buna tanışana kadar da dümenden gidip geliyordu amına koyayım. Öyle değil miydi?
Öyle yani.
Ha, Korona Hoca'yla biz de
Evet, ben de ilk tanıştığımda öyleydi.
Yani evet.
Evet, aynen öyle.
Evet. Bilinçli bir spor değildi en azından benim için yani.
şimdi benim kilo vermemden yirmi gün sonra, yani kararı aldıktan sonra bu Enver'e de gaz verdik. Bak dedik sana şunu bunu yapalım. E sen de gir olaya, yarışmaya katılır mısın? Katılırım, yalan diyen böyle olsun mu derken şu, he, aynen, aynen başında yoktu.
O sona doğru belli oldu yalnız. Başında yoktu o. <laughs> Başında yoktu.
E, vurduk, kırdı, adamı mevzuya soktuk.
Ama formu güzel.
Formu güzel tabii abi.
Kapıda gördüm. Ben şu ön kol damarlarına bir bakayım abi.
Tabii canım.
Güzel. Evet. Yani şey yaptık. Yani onlar direktif verdi. Kadir abi de başımdan eksik olmadı sağ olsun sürekli.
Pozlamalara çalışıyor.
Şimdi bak olay ne biliyor musun?
Evet.
Bana Instagram'dan bunun için çok yazan var. Yorum da yapan var. Yani özelden yazan da var. Yorum da. Ya bu işte ilaç kullanmıştır bilmiyor. Ya oğlum yavşak mısınız? Ulan biz zaten diyoruz kullandık. Yani gizlemiyoruz ki bir şey.
Evet, kimseden gizlemiyoruz bir şey.
Biz yavşak değiliz ki. Yani ilaç kullanıp da natürel. Ben de şimdi ay sonunda başlayacağım ilaca. Başladığım zaman söylerim. Adam videoyu izliyor. Ya bu ilaç kullanıyor. Ya ananın amı zaten söylüyoruz biz bunu. Yani gizli bir şey değil ki.
Ama ilaç da olmuyor işte yani bu. O süre çok,
Sadece ilaçtan da olmuyor. Adamın üç aydır hayatı sikiliyor ya.
Tabii tabii.
evet, süre çok sıkıntılı süreç.
Ee, işte biraz önce dedim ya, yarışmacılık bam, bambaşka bir şey.
Eriş süresi çok sıkıntılı.
İdman süresi çok sıkıntılı.
Özel ilişkilerin, arkadaşın, eşin, dostun, ailenle olan ilişkilerin, psikolojin.
Tabii canım, yani kendine hi- şey yapman gerekiyor. Frenlemen gerekiyor.
Tabii.
Yeri geldiği zaman duygusallaşıyorsun, yeri geldiği zaman aşırı gergin oluyorsun. Şey yapıyorsun. Yani süreç o doksan günlük kere son bir aylık süreç e, Kadir abi söylemişti bana. Bak dedi, yani o bir aylık süreç çok sıkıntılı geçecek, yapabilir misin? Yani dedim sen destek verdiğin sürece yaparım.
Bak ben gençliğimde yapamadım bu diyeti mesela. Demek ki insanın kafasına dank mı ediyor veya nasıl oluyorsa bilmiyorum. Ben otuz kilo vereceğim, hatta senden de paylaşmıştım İrfan Hocam'ı.
Evet.
Yani ben on kilo vereyim, ee, göt olmayalım hesabı, tamam mı? Korona Hoca'ya karşı.
on on beş kilo yeter diyordun. En fazla diyordun o da, evet.
He, e, ben hiç tahmin, hani on kiloyu bile bir ayda veremeyeceğimden korkuyordum. Demek ki verilebiliyormuş yani.
Yani diyet yapamayacağını düşünüyordun sen.
He yani. Ee, ama demek ki insan azmettiyse oluyormuş.
Evet.
Hani bunu ben yaptıysam bunu Türkiye'de yapamayacak insan yoktur bence yani.
Yani diyetin baş
Hani çok bir sihir de değil bu. Sabrettiğiniz zaman oluyor ya.
Diyetin başlarında mesela ilk on on beş günü Kadir Hocam acayip gergindi. Şimdi mesela o gerginlik bizde doksan gündür var. O mesela on beş gün sonra onu tolere etti. Gayet güzel şey yaptı yani.
Aynen öyle.
Götürebildi.
Yarışmacı diye sen yarışmacı beslenmesi diyeti yapıyorsun ama.
Ama işte o bizde mesela o seksen doksan gündür.
Benden çok yiyor bu ya.
Tabii ondan çok yiyorum.
Ya anladım he.
Yani beş öğün yemen gerekiyor.
O e, sinir yapar biraz da.
Yedirir. Yedirir ve siniri yapar.
Evet.
Evet.
Ama şimdi buna mesela verdiği
Ama fazla da geliyor İrfan Hocam. Yani yeri geliyor bir öğünü fazla geliyor mesela.
beş yüz gram pirinç yiyor abi.
Sadece yani onu haşladığın zaman bir tencere yapıyor.
Daha ne şeyini yiyecek tabii.
Bir kiloya yakın et yemek zorundasın. Meyve yok, yoğurt yok, süt ürünü yok, çikolata yok. Hiçbir şey yok. Yani çerez yok, kuru yemiş yok. Sadece yedi.
Bugün ben nasıl çerezi yedim ama.
Evet.
Ha.
Bugün çerez aldım ama.
Yani bu işler
Ha benim için arkadaşlar bu önemli değil. Ben bazen çerez de yiyorum. üç dört günde bir de ufaktan bozuyorum. Yani ben kilo verme e, aşamasında olduğum için benim için yani bir kilo fazla, zaten bu aralarda da kiloyu böyle hızlı vermek de istemiyorum.
bence de konuşmuştuk bunu.
Biraz daha yavaş yavaş gidiyorum.
Çok hızlı artık verme. Evet.
Vücut artık alışsın bu kiloya diye. Ufak ufak, acelemiz de yok. Ama bu yarışmaya zaten on iki gün kaldı. Ee, en zor zamanları. Ee, ama sen de alıştın bayağı kanka. Ee, bazen denyolaşıyor yani, pardon.
Yani alıştık tabii.
Ee, denyolaşıyor ama biz de gider, bize bile gider yapıyor ama.
Ama on iki gün kaldı. Onu düşünerek rahatlaması lazım. Ben hep ben hep öyle
Rahatlatıyor onu.
Evet, rahatlatıyor beni sağ olsun.
yapardım. Evet.
<laughs> Rahatlatıyor.
<laughs> Yok, yan, yanlış video olmaz bizde.
Yanlış anlaşılmasın yani. Yani.
Yani bizim videoda yanlış konuşma olmaz diyelim.
Evet hocam. <laughs> Aynen. Ya ben zaten kaba konuşmayı hiç sevmem.
Evet.
Ama bazen kendimi kaptırıyorum. Yanlış mı altın çocuk? Sen de öyle misin kanka?
Doğrudur hocam. Ya ben kaptırmam.
Direkt kaptırıyor bu.
Nasıl kaptırıyor? Oğlum kaptırma derken şey demiyor hani, konuşurken kendini kaptırıyor musun yani, küfürlü müfürlü konuşuyor musun bazen?
Ya.
Nasıl yo amına koyayım, videoların şöyle.
O kameranın karşısında olduğunda anlattım ya. Yapıyor ama normalde gayet efendi, kendi halinde bir arkadaş.
Aynen, saygılı bir delikanlıya benziyor. Olay bu İrfan hocam, başka ne diyelim yani.
Evet.
Teşekkür ediyorum. İkinizin e, çektiği videoyu daha samimi bir ortamda heyecanla bekliyorum ben.
Buna geldiğim zaman çekelim bir video.
Tamam.
Ben onu kafamda bir canlandırayım.
Ben zaten Ahmet'in e, hayatını anlatan bir video çekeceğim. Hayatı, beklentileri, e, şu andaki çevresi, e, ulaşmak istedikleri şeyler. Değil mi Ahmetciğim? Bu- Bunları konuşacağız.
Evet hocam.
Teşekkür ediyorum hepinize.
Bay bay. Kapattınız.